Puslu gözlerle bakarken pencereden, gönülde yıllanmış kışların hüznü vardı. Vicdan yoksulu sokaklarda insan yığınları şen ve şakrak. Zulmün mevsimi yaz, bahardı. Ülkemde zifiri kilitlere vurulmuştu çocuk gülüşleri ve özgürlükler türkülerin tozlu mısralarında prangalıydı. Bir ülke ki zindanlar bedeninde hapsolmuş, ahvalinden utanırdı. Düşün be kardeşim, bir vatan ki sevdalıları prangalı, bebekler zindanlardaydı. Öyle ki o minik eller parmaklıkları kavrarken suskun yığınların adı vatandı. Saat hüzündü, gün hüzün, ay dertli, yıl hazan. Öyle bir kaderdi ki bu, dünden bugüne yansıyan usul ve sessiz soluklu. Göç mevsimiydi kapıyı çalan. Gün bir kelebek misali uçmak günüydü çıktığın o kozadan. Zordu kararlar, zordu inan ardın sıra bir ömrü, düşleri, derde sebep sevdaları, soğuğunda üşüdüğün diyarları bırakmalar. Ama işte gel gör ki göç mevsimiydi kapıyı çalan, emir haktandı. Yaşananlara inat, çöktüğün yerden kalkıp haydi demek günüydü bugün. Can sevdiğin, yarın, eşinin ellerinden tutup bakıp gözlerine haydi demek ve bir sırt çantasına tüm dünyanı sığdırmak günüydü bugün. Ve veda pınarları. Bir otobüs camından bakarken doğduğun ve yaşarken öldürüldüğün şehre yine de veda etmek inan hiç kolay değildi. Nasıl olacaktı ki? Sana ninniler döken annenin gözü yaşlı, canın, cananın gül çocuğun ardın sıra bırakmaktı gitmeler. Ten yanarken kalp üşüyor, hasretlik titriyordu. Bilinmezliklere yelken açıyordu belki bedenin ama ruhun ki bir gül çisesi misali Yaradan'ın dinginliğiyleydi. Keşmekeş dünyanın bahar yağmurlarıydı gözyaşların. Sancılarıyla binlerce yiğidini boğan o toprak ve zamanın adı kozadan ayrılıktı.
Öyle bırakıp gitme, sarılmadan doya doya. Öyle bırakıp gitme, sarılmadan doya doya.
Al eline gök fırçayı, içimi maviye boya. Al eline gök fırçayı.
Ardın sıra kalırken her şey, vardığın o sınır ki seni vatandan değil, zulümden ayırandı. Zeytin karası tenli o nehir, bir anne kucağı misali bedenini sararken ne de sessizdi. Beden yorgun, ruh şen, bir Ağustos gecesiydi ve gökte dolunay, bir dolunay ki yakamozlardan güzel. Sağında kader yoldaşın, can eşin, solunda elini sımsıkı tuttuğun evladın ve kaderde hasretlik düşen canından bir parça bir diğer yavrundu geride bıraktığın. Gönlünden dökülen yaprakların ayak seslerini duyarken gökyüzü, ne çıldırtıcı bir haldi kafesini geride bırakmak. Söyle ey gece, ardım sıra dönüp baktığım bu ülke mi masumdu, yoksa ben miydim eşkıya olan?
Deniz ol dalgan olayım, sahil ol kumun olayım. Deniz ol dalgan olayım, sahil ol kumun olayım. Martına kanat olayım, tüyümü maviye boya. Martına kanat olayım.
Ve Atina, güneşin haylaz kızı, yeşil yeleli aymaz bir küheylan misalli, Ege'de özgürlüğün bahçesi. Bir şehir ki kollarını açıp karşımda duran, yüzü tebessüm soluklu bir toprak, ülkem kokan, İzmir kokan, belki de İzmir'den bana kalan, bilemediğim. Ama ne olur anla, kalamazdım. Bazen severdin de yine de giderdin ya ardın sıra bakarak, işte sen öyleydin bende adı konamayan. Ama sen ki nedenle sarılmıştın ki bırakamadın sana varanları. Sen mi çok sevmiştin bizi, yoksa bizler miydik sevdalın, bilemedim. Denedim de denedim senden kaçmayı ve bir gün nihayet ayrılırken senden son kez baktım ışıklarına. Unutma ey güzel Egeli, bir ömür sevgiyle yad edeceğim seni.
Bırak el ne derse desin, doğru yalan söylensin. Bırak el ne derse desin, doğru yalan söylensin. Senin sesine benzesin sözümü Maviye boya.
Göç, yaşam adına bitmeyen bir nida. Hicret çiçekli bir hayat olup açmak gurbet ellerde. Hani sonbahar olur da kopar ya bir fırtına, tohumları ayıran dalından. Ey güzel ağaç, kopmak değil ki bu, kaçmak değil, hayat bu, saçılmak gelecek baharlarda yeşermek adına. Tıpkı sen, tıpkı dün gibi. İşte böyle bir tohumduk belki sen de ey Anadolu. Esti bir rüzgar ve ayrıldık. Koptuk dalımızdan, saçıldık dört bir yana. Her bir can bambaşka diyarlara düştü. Olgunlaştırırken ruhumuzu dertler, sevgi bir yediveren misali bedenlerde şevval açtı. Ve saçıldığımız o topraklar el iken, yaralarımızı saran el oldu. Acıyan hiçbir zaman yaram değildi zaten. Acım yarayı açandı. Acım sendin mi arkadaş, sendin derdimin kahrı dost, kardeş, dindaş.
İstersen gel barışalım,
Cellatımın sevdalıları, sizdiniz bende kanayan.
İstersen helallaşalım. İstersen gel barışalım, İstersen helallaşalım. İstersen vur çıksın canım, kanımı maviye boya.
Ey Anadolu, derdimin diyarı, şimdi uzaklardasın. Ben miydim senden kaçan, yoksa sen miydin benden uzak kalan, bilemedim.
İstersen vur çıksın canım.
Şimdi senden gayrı huzuru içimde yudumlarken, sürgün kokan düşlerimle gurbetliği mesken eğiliyor bedenim. Ve sana mahkum ettiğim düşlerimi senden alana şükrediyor dilim. Kendine iyi bak ve sakın unutma bağrında yeşerttiğin dertleri, yakılan ateşi, akan gözyaşlarını ve masumlarını sakın unutma. Ak ve karanın mizana bineceği bir gün var ve yakın. Zira gören var, bilen var, hesabı bekleyen canlar feda, o adili mutlak var, unutma. Unutma Anadolu, sakın unutma.
Öyle bırakıp gitme, sarılmadan doya doya. Öyle bırakıp gitme.